Evet, şu anda bir kayıt yapıyoruz. Buradaki traktör farı H dört tablalı bunlar biliyorsunuz. Bunları ayaklı led xenona çevirdim ben. İçerisine bir de göz lambası, park lambası yerine bir çakar koyduk. Bu şimdi orijinal far. Yansıması bu şekilde. Bakın çizgiler dikine. Bakın dikine çizgiler, uzun çizgiler üstte, bak geniş çizgiler. Bakın altta kısalar. Buraya ayaklı farı veya H dört ampulü koyarken ampulün çanak üste geliyor. Çanağın içindeki yaktığın zaman kısalar yanar, alta yansıma yapar. Arkadaki çanağın arkasındaki reflektör uzunlar olarak yanar. Şimdi burada da bakın Avrupa H dört far var. Bu Avrupa farda bunun yansıması çok daha farklı oldu görüldüğü gibi. Bakın çok daha net, çok daha belirgin. Bakın renkler bile içerisinde, işte Avrupa malzeme böyle bir şey. Şimdi altta da bir ayrıyeten H dört tasarlanmış, normalde binek araçların bir reflektörlü farları var. Şimdi o altta burada da bir tane yine bunlar da H dört. Bunlar da led xenona çevirdim hepsini ben bunların. Biraz uğraştık üzerinde. Şimdi şu alttakilerini yakalım. Burada bizim H yediler var. H yediler bu şekilde yanıyor, görüyorsunuz. Yansıması şu anda evde bu şekilde ama biz fazla gitmeyelim. Şimdi bunu kapatalım buradan. Bunlardan bir selektör yapalım. Evet, selektör yapalım. Bu dursun. Daha doğrusu bu yanık dursun. Şimdi bizim burada bir de bu H birleri yakalım. Bunları da H dörtleri H bire çevirdik. İçlerinde biraz uygulama yaptık. Görüyorsunuz bunların içerisinde H birler var. Led xenon bunların hepsi. Evet, şimdi burada çakalların içerisinde park lambaları var. Bu farların içerisinde bir de biz buna çakar taktım ben buna. Görüldüğü gibi. Şimdi bir de bunları yakalım. Bunlar da uzun kısa yanıyor. Görüldüğü gibi bu şekilde bakın. Farlar yanıyor şu anda, kısalar. Peki buradan bir de selektör yaparız. Bakın. Şu anda her türlü farlar yandığı için bunlar fazla fark edilmiyor. Ama şimdi onları bir kapatacağız. Diğerlerini bakın. Peki şunu kapatalım. Peki bir de şunu da kapatalım. Sadece buradaki H dörtler yansın.
Bakın yansımayı nasıl yapıyor. Biz bunları bir de açık alanda gece denememiz daha sağlıklı olacaktır tabii ki. Mesafesini ve metrekareye yansımış olduğu ışık şiddeti diyelim. Lümen değeri daha doğrusu. Lüks değeri. Şimdi onların hepsini bir yakalım bakalım ne oluyor. Evet, hepsini yaktık. Hepsini yaktık. Şöyle görüldüğü gibi her taraf bir yansıma yaptı. Şimdi odanın içerisinde her taraf karma karışık oldu tabii ki. <laughs>